Arkadaşlar bugün, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok önemli bir şeyler söyleyeceğiz. Hiç videoyu ileri almadan dinleyin arkadaşlar, çünkü bu çok önemli.
Son Efe.
Evet arkadaşlar, o yüzden hemen hiç videoyu ileri almadan başlıyoruz. Arkadaşlar bugün arkadaşlar en son kedi videom vardı. Evet, çok güzeldi ama bugün çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Kedim ö, ö, tahmin edin arkadaşlar, gerçekten çok üzüldüm. Arkadaşlar çok ağladım ama bir işe yaramıyor. Öldü arkadaşlar. Evet, gerçekten çok üzücü bir haber. Arkadaşlar ben arkadaşlar size olayı anlatacağım. Olayı dinlemek istemeyenler videoyu ileri al- alabilir arkadaşlar. Benim üzünlü anımı dinlemek isteyenler beni dinleyebilir arkadaşlar. Hemen anlatıyorum o yüzden. Arkadaşlar kedi en son ben sevmiştim. İyi ki de sevmişim. Arkadaşlar bugün köyde e, benim kedim de aynı benim kedim gibi böyle evde beslemiyoruz ama hep yemek veriyoruz. Hep bize geliyor. Yani bir defa da eve sokmuştum. Yani arkadaşlar o yüzden e, yani e, kedim arkadaşlar öldü maalesef ki. E, arkadaşlar o kedi aslında ben bir gün sevdim, üstüme de aldım. Arkadaşlar şimdi e, ölme anından bir dakika önce e, bir dakika önce arkadaşlar canlıydı ve gayet de iyiydi. Ama o içinden kendini kötü de hissedebilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yani o arkadaşlar o yüzden e, yani e, demek ki e, öyle ön yargılı davranmak gerekmiyormuş. Annem de dedi o kedi ölecek dedi ve arkadaşlar öldü. Oradan sonra şoka arkadaşlar gitti. Oradan e, böyle yattı arkadaşlar ve ben geldim arkadaşlar, gördüm. Kan da arkadaşlar yok. Kan falan hiç araba çarpmamış ama kedim arkadaşlar ölmüş durumda. Yani arkadaşlar bu doğru bir şey. Ben e, ve bugün onun mezarına gömdük, çok üzüldüm. Çünkü o kız kediydi ve başka kız kedi bir tane var. O da kendini sevdirmiyor. Yani e, çok üzüldüm abi. Ağladım yani, dayım falan geldi. Neden böyle üzgünsün diye yani kedimi anlattım. Abi o yüzden yani videoya like ve abone atarsanız beni daha çok mutlu edersiniz. Yorumlar kısmında bir şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumu açık bırakacağım. Arkadaşlar e, şok da açık oldu. Neyse hemen arabaya yeter. Bu kadar anlattım abi. Öyle öldü. Sonra mezara götürdük abi. Bizim bahçenin şeyinde kazdık arkadaşlar. Onu biraz daha sever, sevdim. Arkadaşlar onu biraz daha kokladım falan. Öyle gömdük arkadaşlar.
Arkadaşlar o yüzden videoya like ve abone atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, lütfen videoya like ve abone atın arkadaşlar. Onu söyleyeceğim yani. Çünkü videoya like ve abone atmanız benim için çok önemlidir arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Sonra arkadaşlar e, şimdi bugün arkadaşlar şey adımı değiştiriyoruz arkadaşlar. Adımı değiştiriyoruz. Efe Reis otuz üç diyor ya arkadaşlar. Onu değiştireceğiz arkadaşlar. Hem de ücretsize. Diğerine yüz elmas artık olacak. Bunu arkadaşlar ben otuz üç diyor ya. Arkadaşlar otuz üç Mersin'in plakası. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Ama ben Mersin'de doğmadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben annem Mersin'de doğdu. Ben asıl şehrim Gaziantep, yani yirmi yedi. Babam Gümüşhane'de doğdu, yani yirmi dokuz arkadaşlar. Babamın doğduğu şehir Gümüşhane, benim Gaziantep. O yüzden yirmi yedi yazacağız arkadaşlar buraya. Yeni adım Efe Reis yirmi yedi arkadaşlar. Artık Efe Reis otuz üç değil, Efe Reis yirmi yedi diyeceksiniz. Efe Reis yirmi dokuz. Efe Reis yirmi yedi daha mantıklı olur. Efe Reis Reis şöyle yirmi yirmi yedi arkadaşlar. Tamam diyoruz. Bir daha yazıyoruz. Efe Efe Reis yirmi yedi arkadaşlar. Ve arkadaşlar adım değişti. Bravo. Arkadaşlar hadi sizin için abi bir tane daha o zaman e, tek de o abi hiç videoyu durdurmadan devam ettiriyoruz. Siz ileri alabilirsiniz. Oğlum hiç kimse yok değil mi? Lan! Ya oğlum siktir. Oğlum güzel oynuyoruz ha. İki tane kutu var abi, tamam. Yaşıyoruz tamam. Burada Basil and Sotopa. Gel bebişim. Ezik. Ama arkadaş olak lan. Tamam abi arkadaş olduk. Satmam herhalde. And gloves and rose. Abi bu bana şu an çok lazım, o yüzden öldürmeyeceğim. Lan bir, bir kişi beni izliyor. Herhalde kardeşim mi izliyor? Yok oğlum. Başkası izliyordur ananı dedi. Arkadaşlar yeni ismimi beğendiyseniz videoya like ve atmayı unutmayın veya yoruma da yazabilirsiniz. Efe Reis yirmi yedi yakıyor abi. E, E ve R'yi değiştirdim ve yirmi yedi arkadaşlar oldu. Biraz daha büyük harf kullandık. Efe Reis yirmi yedi kralların reisi anlanı.
Gel bebişim. Evet. Oğlum şurada iki tane kutu var lan. Abi aa! Lan bırak. Amına. Gel bebişim. Oğlum hiçbirisini de alamadı ya. Oğlum gel gel gel. Abi Efe Reis yirmi yedi yakıyor oğlum ortalığı değil mi? Haydi. Gel bebişim. Öperler sizi. Tamam. Gel oğlum. Oğlum benim orada olduğumu herhalde öğrendi, yok. Aa bu var. Oğlum baz var lan. Oğlum durun. Şunlar kavga etsin de. Aa neredeler? Aa şurada. Gel. Gel lan. Anne beni kes lan. Ana aman aman aslan. Oğlum şöyle can alıyoruz lan bedava. <laughs> A glove and ya. Neyse abi. Yine beş kupa aldık. Az önce de beş kupa aldık. altı kupa almışız ha. Üçüncü olmuşuz. Tamam abi iyi o zaman. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Video like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle bu kadar. Ve bay bay arkadaşlar.